Herkese merhabalar, merhabalar. Umarım herkes iyidir. Dördüncü dersimize geldik. Dördüncü dersimize başlayacağız şimdi ama bunun öncesinde daha önceki derslerimizi şöyle bir bakalım neler görmüşüz. Hızlı bir bakış yapalım. Ee, birinci derste ne gördük? I am adjective kalıbı görmüştük. Yani I am burada nedir? Ben şuyum, ben buyum. Ben sabırlıyım. Ben ıyım. Ben şuyum kalıbını görmüştük. I am. I am patient. Ben sabırlıyım. I am hardworking. Çok çalışkanım. I am helpful. Yardımseverim. I am polite. Kibar, naziyim. I am shy. Utangacım. I am strict. Sert mizaçlı birisiyim. I am friendly. Arkadaş canlısıyım. Daha sonra ikinci dersimizde de hızlı bir şekilde geçelim. Soru kalıbını görmüştük. Uh, are you friendly? Are you funny? Are you hardworking? Are you helpful? Nedir bunun anlamı? Are you polite? Sen kibar, nazik misin? Okay. Are you shy? Utangaç mısın? Are you strict? Sert mizaçlısı, sert karakterli birisi misin? Are you patient? Sabırlı birisi misin? Diye sormuştuk. Ve bunun için de kısa cevap yes I am. Yes I am. Are you hardworking? Yes I am. Are you helpful? Yes I am. Are you polite? Yes I am. Are you funny? Yes I am. Are you, are you patient? Yes I am gibi kendiniz ne kadar çok tekrar ederseniz bu ifadeleri o kadar aklınızda kalır. Üçüncü dersimizde ne görmüştük arkadaşlar? Üçüncü dersimizde de yine bu sıfatlara devam ettik ama bu defa negatif yani olumsuz cevap vermede ne yapıyoruz? Are you friendly? No, I am not. Are you funny? Komik birisi misin? No, I am not. Are you patient? No, I am not. Are you shy? Utangaç birisi misin? No, I am not. Bir de bir de şöyle kısa ifadeler var. Ha, habire yes I am. You don't need to say yes I am, yes I am, yes I am, yes I am, no I am not, no I am not demek yerine bir de yuvarlak cevaplar var ya da kesin cevaplar var. Are you funny? Komik bir komik misin? I think so. Zannedersem öyle olduğumu düşünüyorum. Are you funny? Not really. Pek sayılmaz. Are you funny? Always. Her zaman. Are, are you patient? A bit. Biraz. Are you patient? A little bit. Yani azıcık. Azıcık azıcık sabırlıyım. Tamam.
Bunları defterinize yazmışsınızdır daha önceden. Şimdi gelelim dördüncü dersimizde. Dördüncü dersimizde are you'ları, I am'leri bırakıyoruz ve konumuzun başlığı greetings. Yani greetings. Selamlaşma. Selamlaşma ve bunlara verilen cevaplar. Yani responses. Ne tür cevaplar veriyoruz? Greetings. Şimdi göreceğiz efendim. Selamlaşma, merhabalaşma. Önce bir formal şeklini görelim. Formal yani resmi merhabalaşma, selamlaşma. Evet. Klasik. How are you? Umarım yazıyorsunuzdur. How are you? İkincisi, how's everything? Gerçi bunu hem formal hem de informal, hem resmi hem de resmi olmayan zamanlarda da kullanabilir, kullanabilirsiniz. How is everything? Evet, güzel bir ifade gördünüz. Nedir bu? Her şey yolunda mı? Her şey yolunda mı? İsterseniz altına yazalım. Yeni bir kelime, everything. Her şey yolunda mı? How is everything? Abi de how are things? How are things? How are things? Ya, yani işler ne durumda? İşler, güçler, işler güçler nasıl? İşler durumlar nasıl? İşler nasıl? Yazalım. And then, okay. Ya da durumlar nasıl? Genellikle işler nasıl diye sorulur. İşler yolunda mı? İşler iyi gidiyor mu? How are things? How are things? Genellikle günlük konuşmalarda. Peki nasıl cevap vereceğiz buna? How about the answer? Nasıl cevap vereceğiz? How are you? How are you? I am good, thanks. I am good, thanks. I am good, thanks. Umarım yazıyorsunuzdur. I am good, thanks. Ee, iyiyim, teşekkürler. I am good, thanks. İyiyim, teşekkürler. I am fine ya da I am fine, thanks. Aynı anlama geliyor. Biraz daha polite, good birazcık çok günlük, fine biraz daha günlük dışı olduğu için kullanabilirsiniz. Harika bir ifade. Pretty good. Pretty good.
Repeat after me. Lütfen tekrarlayın ben de. How are you? Pretty good. Oldukça iyiyim. Yani güne bir böyle bir cümleyle başlamak harika olur. Oldukça iyiyim. Oldukça iyiyim. Lütfen defterinize yazmayı unutmayınız. Lütfen yazınız arkadaşlar. How are you? I'm good, thanks. How are you? I am fine, thanks. How is everything? Pretty good. Oldukça iyi. Oldukça iyi. Duruma göre değişir. How are you? Pretty good. Oldukça iyiyim. How is everything? Pretty good. Oldukça iyi. Bu defa da anlam değişir burada. Pekala. Başka ne yapabiliriz? Nasıl cevapları verebiliriz? Doing well. Böyle öyle bir kalıp var. Doing well. How are things? Doing well. İyi gidiyor. How are things? İyi gidiyor. Doing well. Doing well. Doing well. İyi gidiyor. How are things? How are things? İyi gidiyor. Ee, şöyle bir şeyi daha sonra çalışacağız sizinle. Soru kalıplarında sesimiz aşağı düşüyor İngilizce'de. How are you? How is everything? How are things? I am good. I am fine. And then doing well. Doing well. I'm good. I am fine. Evet. Ne kadar çok tekrar edersek o kadar faydalı olduğundan sürekli tekrar ediyorum. Ya da e, how is everything? How are things? And then how are you cümlesine busy, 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 but fine. İşler nasıl? How is everything? Busy, but fine. Yoğunum ama iyi. Yoğun ama iyi. Yoğun ama iyi. Yoğun ama iyi. Eğer how are you derseniz, how are you? How are you derseniz anlam değişir. Busy but fine. Yoğunum ama iyiyim. How is everything dersen busy but fine. Meşgul ve nedir? Oldukça iyi. Ama iyi. Öyle.